Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
I again and again and again.
Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in İspanya'dan yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz.
Well, that's a good reason though. Yeah. That's a great reason. Yeah. So we have problems with
Kerem Bursin İspanya'da sevilen oyuncu Antonio Banderas'la görüştü.
maybe.
İşte sizler için bu özel anları ben de kanalımda yayınlamak istedim. Tabii ki ben de bu özel anları kanalımda hemen paylaşmak istedim. Eğer sizler de Kerem Bursin ile ilgili tüm haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.